Gel lan buraya. Yine buraya gel.
Git lan.
Bu mektubu sen mi yazdın ha?
Ananı sikeyim geldi.
Ya Şüküfe, senin gözüne yün mü kaçtı ya? Aytaç demiyor mu mektubun sonunda?
Ha, mektubu okumadan biliyorsun yani kimin yazdığını. Bak lan. Bu ters S'ler şeyler senin değil mi ha? Smış!
Görüyor musun?
Aytaç'ı sen kaçırdın. Bu erzakları da ona götürüyorsun değil mi?
Ananı sikeyim buraya gel.
Şüküfe, çok ağır bir ithamda bulundun yani. Anama küfretmiş gibi oldun yani.
Konuşma fazla. Düş önüme, götür beni kaçırdığın yere, yürü! Yürü lan!
Ya git. Ne yapacağız ya? Ananı sikeyim.
Eğitimler hoca bey.
Gel.
Bizim sınav sonucu asılmamış.
Buraya geliyor görüyor musun? <clears throat> Ama gitti oraya gelmedi.
İstersen ver ben asayım.
Hoş geldin. Bakalım yaramaz tılas.
Aha burada amına koyayım.
Okudum ben sınav kağıtlarını.
Öbür tarafa gitti. Aha buradaymış.
Kaç mark bekliyordun evladım sen?
Çok bekledim hoca.
Lan ne biçim gidiyor bu? Ne kadar hızlı gidiyor.
O sebeple bir yüzünü alırım.
Ha, benim yüzüm kaymağım bir. O yüzden yani yüzlerinden bir. Ama hiç çalışmamışsın canım, sen de çok basit sorulara bile cevap verememişsin.
Baba artık tamam geldin çık dışarı artık ya.
Beynin içine kurşun mu var?
Oo.
Git röntgenle baktır.
O değil, şimdi gelecek bizim komple kanımızı emecek. Alçak uçuş yapıyor şerefsiz ya.
Sen beni kepaze
Alçaktan uçuyor.
Senin odaya gitti herhalde.
Eşin hamileymiş.
Kapı açık mı?
O taraf mı?
Senin odanın kapısı açık mı?
Yok, kapalı.
Gelip eşimi karıştırma ha falan. Eşeğim seni. Tam tırmandırma sen.
Aha bak orada ya şey.
Duyularını iyi aç. Eğer kağıdımı düzeltirsen 50 bin atarım.
Aha geldi.
Geldi bak, ıslık çalınca geliyor.
Çocuğunun hayatı Yok düzeltmezsen senin hayatın mahvolur. Bu senin için kurtarma sınavı hoca.
Gelme lan.
Bakalım dalağını kurtarabilecek misin?
Şunu çıkaralım ya.
Çıkart Mesut, nasıl çıkartacaksa.
Oo kafayı yedi vallahi baksana şuna.
Git lan.
Üstüme geliyor.
Allah'ım ya. Eğer parayı alırsam fazla.
Oo ne oluyor lan?